Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Mad Max'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak hikayeye başvurmayacağım. Yapacağım iş şu. Bu açık gördüğünüz, yani örnek verelim nasıl desem, bazı noktaları temizleyeceğim. Yani şu kamp noktalarını mesela yavaş yavaş temizlemeye başlayacağım. İlk olarak da şuraya gideceğiz. Tut onu uçan bucket, bekle. Hop. Bu kadar. Let's go. Base baskınlarını halledip daha güçlü olacağım. Hadi. Nasılsın ki gözükmüyorsun. Gel bakayım. Ne diyorsun?
Uh-huh. The killer of Scrotus pups comes. In that crack yonder, you can go in and kill with ease. Sucklings in there are weak, especially if you shut their war crier up. Listen, you want to do it? Look to the wrecks to the right of the entrance. An easier way in. Hidden.
Anasını bir daha ağlatırım. Sen ne diyorsun? Sen bana sal. Tamam sal bacım. Ne diyor bu? Buradan kimse gelemez hocam. Şimdi sen benim dayağıma alışık değilsin. Tat bakalım. Beğenirsen arkadaşlarına da öner. Onlar da gelsin. Dayağımız her zaman temizdir, tazedir. Yani en güçlü olabildiğimiz şekilde servis etmeye çalışıyoruz. 96'dan beri güvenli. <laughs> Lan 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 lan. Heh. Güzel. Anam delirdi. Delirdi manyak. Ağzına vurdu. Yürü git lan aşağı. Güzel vurdu. Şimdi hadi burayı lootlayalım. Sizi şuradaki fight'a ışınlayalım. Bu kadar. Hocam şimdi biz bir selam vermeye geldik. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar da şurada ben bir şey gördüm. O ne? Çarpı şöyle. Ha, gizli giriş tamam. Yani isterseniz kapıyı kıramazsanız şuradan gizlice girebilirsiniz demişler. Ama biz öyle bir şeyi pek sağlam almayalım yani. Biz paldır küldür girmeyi seviyoruz. Hocam şimdi burada neler var? Scrap, Insignia ve birçok gerizekalı.
Hepsini güzel bir şekilde pataklayalım. Tut onu. İşte şimdi öldü. Aha hadi belki de. Hop. Kardeşim. Mübarek. Boksörcüm Max nereye sal? Ha? Adam orada değil kardeşim, sen gayipten adamlar görmeye başladın Max. Senin akıl sağlığı yavaş yavaş gidiyor. Çok güzel. Perfecto. Tamamdır, şimdi ben bunları cesetlerinde loot var mı? Loot bir tane varmış, bir şey olmaz. Bunu kesme ya. Bu kalsın. Bunda bir şey olmasın. 3 mü? 3 mü? 3. Bildiğimiz 3. O kadar özgüvenli indi ki. Mal. Gitti direkt. Max. Merdiven şurada adam. Max. Max. Heh. Adam çıkmamakta ısrarcı ya. Hadi bakalım. Burada kim var kim yok. Yok aç değilim ya. Yani aç değilim derken. <laughs> Ulan kafayı iyice yedik. Heh. Scriptleri bulduğum kadarını. Yani burayı temizleyene kadar bulduğum kadarını alıyorum. Sonra yani saklananları da video dışı alıyorum. Öyle yapmam bence daha mantıklı yani en azından sizi uğraştırmıyorum. Önüme geldiğinde alıyorum. Neredesiniz? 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 Nerede? Neredesiniz? Benim gözleri biliyorsunuz. Loot denince akan sular durur. Ben niye böyle şarkı söylemeye başladım salak gibi ya? Ya tamam zaten salağım da. Hocam selamun aleyküm. O gözleme yapmış. Seni ağzına burnunu sarsın. İlk önce seni göndereceğim öbür dünyaya. Tamam sen de olur. Sorun yok benim için. Tut onu. Yapıştır. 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 Tut onu. Yapıştır. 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 Tut onu. Yapıştır. Yapıştır. Tut onu. Yapıştır. Yapıştır. Tut onu. Yapıştır. Tut onu. Yapıştır. Yapıştır. Delirin oğlum. Siz delirseniz kaçacağız ha. Bir an Adana kekosuna. Hayırdır oğlum? Ha ne oldu? Neyse. <coughs> Balonlu adam. Hadi balonlu diyorum ya. Yukarıdaki adam. Hadi seni de aşağı alalım. Hadi hadi hadi. Hiç uğraştırma beni, yat aşağı. Yat aşağı gitsin bu çile. Tamamdır. Şimdi kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç la kapıyı. Yok aynen kardeşim, bu filmi. Oyunu değil kesinlikle. Şeyde değerlendirmede nasıl bir puan alındığını hatırlamıyorum. Yani kaç üzerinden kaç alındı hiçbir fikrim yok ama bence güzel bir oyun, hala oynanabilir yani. Can sıkıntısında güzel gider. Keşfetmesi. Evet. Tabi neredeyse herkes oynamıştır bir kere diye düşünüyorum. Şu an benim bilgisayarım da biraz kasıyor olabilir. Çünkü benim bilgisayarım biraz eski bir bilgisayar. Ama biraz eski, o kadar fazla eski değil. Yani babadan dededen kalma değil. Benim ortaokul sonda aldım işte ya. Yani. Ağzına vurdum. Öyle gelinir mi? Ha? Orada ben seni arıyorum, sen bağırarak geliyorsun. Geri zekalı. Bağırmayacaksın, susacaksın gizlice. Bir anda tak! Sonra tak tak bitti. Ne oldu? Mike Tyson gibi. Hocam daha devamınız nerede acaba? Ha? Bağırıyor geri zekalı. Gel gel. Gel hele gel gel. Ağzına vurduğumun malı. Anlatamıyorum oğlum size. Bağırmayacaksınız. Anam sen dur, sen dur, sen dur. Ağzına vurdum. Kardeş yanlış hareket yaptın ama. Sorun bak. O hareketi yaparken bana karışmayın. Delilendiriyorsunuz beni. Bacağını kırarım, yürü. Kardeş sen niye karasın? Sen sanırsam güneşte çok yandın. Oğlum bir de kendi siyaha boyamış manyaklar yani. İnşallah boyamıştır yani, boyadır. Ya da arkadaşımız bir siyahi de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Yani bu güneşin şeyinde yanmıyor mu? Hop! Aldın mı babayı? Ha? Yat aşağı. Ağzına vurduğumun geri zekalısı. Tamam şimdi patlayıcı nerede? Şu yeri patlatalım hadi. Şuranın içinde olması lazım. Aa bu ne? Historical. Ne bu? We only trade food for... Para kabul olmaz, sadece yemeğe ticaret yaparız gibi bir şey diyor. Bir şey var mı lan ekstradan? Sadece loot ve insignia. Hocam ben bunu nasıl patlatacağım? Ne? Burada kesin şey olacak. Yani bakın benzin gözüküyor zaten. Aç la kapıyı. Son scrap parçacığı. Bir yerde bir insignia var. Hiç umurumda değil. Hemen şurayı patlatalım.
Let's go. Ha bu arada ben gitmek istediğim alana gitmedim. Rastgele bir alana geldim şu an. Yani yoldan geçiyordum, baktım patlatacak yer var, dedim patlatalım. Hocam yani bizde sorun yok, biz patlatırız. Aha. Ulan rastgele geziyoruz, parça buluyoruz lan, ne güzel. Of ne güzel çektik. Bırak kalsın bu da. 200 scrap verecek zaten, fazla bir şey değil.
Many of the wonders one can spy in Gastown.
Adamı hallettik. Birincisi tamam. Kule 1 tamam. Kule 2'yi de halletmemiz lazım. Kule 2 tamam. Kule 3 var mı? Kule 3, kule 3. Tutabiliyor muyuz? Evet, çekemeyiz. Tamam, açalım. Arabayı da bulup kırıp denemeye gerek yok. Hocam selamun aleyküm. Oo, scrap arabası çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Taşı atma işte sen de. Taş atma. Taş niye atıyorsun? He? Taşı niye atıyorsunuz? Max ne yapıyorsun kardeşim? Delirdin mi? Adam delirdi artık. 5 adım ilerisindekine vurmaya çalışıyor ya. Max senin durumun iyi değil kardeş. Anam kağıtları düşürdük ya. Herkes öldü, onusunu oldu işe kullanıyor. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Tak. Tak. Aç la kapıyı. Aras kargo. Aha bir insignia daha. Kır şunu. Kır. Yani farkındaysanız bunu hiç aramıyorum. Normalde hepsini arar bulur patlatırdım ama yok ya, sıktı. Sıktı geç. Bağırma lan. Teres. Ağzına vurdum. Burada adamlara bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Doğrusu adam dedim, pardon, insanlara. Aranızda bayan izleyiciler de vardır. Ki izleyen yok ki anasını avradını.
Bir insan nasıl 5 videodur hiç görüntülenme alamaz? Ve anlamadığım bir şey de biri izliyor, bir görüntülenme gözüküyor. Ondan sonra görüntülenme kayboluyor. Lan geri mi siliyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl başarıyorsun? Ben onu anlamıyorum hocam ya. Adam var ama yok. Varlık ve yokluk arasındaki ince çizgide yaşayan tek insan o olabilir ya. Hocam kapı. Hocam kapıyı şey yaptınız. Evet, eyvallah. Ağzına vurdu. Ben o kadar dodge yaptım. Kardeşim kanal gidişatı berbat şu an. Bir rafta bir arttı. Güzel bir artış sergiledi. Ama sonra bir anda bir çakıldı. Şu an var ya yerdeyiz, yerde. Yani yerdeki adam bizden daha... Anam gitti. La gitti. La Sülo düşme, çok kötü düşersin. Vallahi gitti hocam. Adam sigaradan gitti usta yani. Hocam bak dalga geçme, düşülür. Hocam hadi güvendim sana. Oo. Aa geri zekalı. Düşmüş. Mal.
What?
Anam. Merhaba. Yapıştır, aşağı uç, aşağı uç lütfen. Ağzına vurdu. Bayıldı. Ölmedi. Max öldürmez. Max bayıltır. Değil mi Max? Hiç kimseyi öldürdün mü şu ana kadar? Hocam şunu... Ya. Şivi varmış. Ağzına vurdu. Ağzına vurdu. Ağzına vurdu. Ağzına vurdu. Hadi. Hadi karşılık versene. Ha? Ha? Bacağına it tükürdü. Hadi. Geri zekalılar. Kapat şunu. Kapat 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 kapat. Şunları alacağım çünkü biz buraya loot için geldik yani. Sadece alan temizleme değil hocam bizim işimiz. Biz buraya loot için geldik. Bir tane bile olsa scrap scrap'tır. Scrap bir Mad Max oyuncusunun altın çizgisidir. Aç kapıyı Veysel abi. Kara gümrük yanıyor. Ha deli. Deli asmış kendini bir yere. Ağzına vurdu. Oraya değil. Yapıştır Max. Acıma.
Ağzına vurdum. Kır onu. Bağırma lan. Değil mi? İyi kamplardan 80 geldi. Açtığım her kamp için daha fazla scrap geliyor bana. Ağzına vurdum. Kör noktamdan geldi. At ağzına. Ağzına vurduklarım. Ağzına vurdum. Ha? Tut onu. Kır onu. Kır onu. Kır onu. Kır onu. Lan öldür artık şunu. Adam ölmüyor ya. Hocam. Aynen, çok çılgınca bir şey görmek ister misin? Çok çılgınca, aşırı çılgınca. Hadi görüşürüz. Ölüşünü izleyeceğim lan. Çok güzel patladı. Kara gümrük yanıyor. Hocam ben şimdi burayı nasıl açacağım? Şurada kesin vardır bir şey. Bak bunu boşuna yapmış olamazsın. Yeme beni oyun. Yani kesin şurada bir benzin bidonu falan filan bir şeyin vardır değil mi? Bak biliyorum hocam ben. Artık oyunu ezberlemişiz. Hocam yanlış yere çıktı, dur. Hızlı vuruş. Tamamdır. İnsignaları tamamladık. Boss boss boss. Gel hocam. Uzun zamandır bunu bekliyoruz.
You must be killed. Like a beast you must suffer. Your blood must water the earth and your body ground into dust.
Senin o elindekini kafana sürte sürte kafana alacağım.
Welcome.
Bekle oğlum gel.
Let me take you by the hand here and lead you to your death.
Hızlı vuruş. Lan o değil. Direkt. Bir hasar verdik. Güzel bir hasar. Yanıyor şu an.
I'll mash your head, Drifter.
Hocam selam. Bana bir atak yap. Ağzına vurdum. Direkt bıçağı sapla. Güzel bir hasar verdik.
Sad.
Adama işlemiyor lan.
Just sad.
Hocam adama işlemiyor. See you later.
Ah, please, make an effort at least.
Ağzına vurdum.
You reek of fear.
Hocam gel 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 gel. Yapacak başka çarem yok çünkü.
Eyvah.
There, there. It'll be over soon. Your teeth will make a fine necklace.
Ağzına vurayım.
Get in line, Stinky.
Aha. Vur ağzına. Vur ağzına. Vur ağzına. Ez kafayı. Bitti. Adamın kafasını aldık. Kill top dog. Köpeği öldürdük. Scrap'in bayağı bir şeyi kalmış.
Say there's a bit cheap for a...
Görevi ben yapıyormuşum ya. Ben de o kadar bekliyorum. Utandım kapadım. Ne oldu lan? Hocam ya tamam istenmiyor olabilirim ama bu da küfür etmektir lan.
I'd wager if we destroy...
Dışarı çıkar çıkmaz insan çuvalı gibi atılmaz ya. Gene karanlık. Bekle bekle. Gene karanlık yere geldik. Anasını avradını bak. 2 bölümdür çıldırtacaksınız beni.
The rig should be to the right. This was blocked off recently. An ambush.
Buradan araba geçer mi? Yok. Buradan ben geçerim anca, araba geçemez.
Stay put.
O nasıl bir şeydi? Hadi. Let's go. Buradan araba geçseydik geçirirdik de. Araba geçmiyor işte. Ne yapacağımızı da tam bilmiyoruz. Hocam bir hatana şu an sürünüyorum lafı. Şu an gerçekten öyle. Atlayın lan, atlayın. Arabaya değil gerizekalı.
Ağzına vurdum. Ölüyorum lan. Demesi kolay, at organı. Ben nasıl sağ çıkacağımı düşünüyorum şu an buradan.
Buzzards.
Biri yanlışlıkla vursa yok olacağım şimdi ben burada. Ağzına vurduğum nasıl geldi hem de. Kaç kişisiniz oğlum? Silah kullanmak zorundayım. Şu an full fokusum çünkü bunlar bana bir tane vurursa ben ölürüm hocam yani. Canım yok benim, bana yemek verin, bana food verin, food food. Aç onu, aç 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 aç. Scrap güzel. 17 tane güzel. Hocam şurada neyse içimden bir ses diyor ki şurada bir şey var. İnşallah kötü bir şey yoktur. Gidi şöyle bir şey.
Another round.
İşte şimdi yani. Daha zor olacak. Bitir işini.
Öl lan! Ağzına vurdumun bebesi. Uf.
No more of you?
Oğlum ölüyorduk ne? Ölüyorduk oğlum, şu canıma bak ya. Ulan tek başıma 3 3 la 3 3 canım 3'tür 4 değildir 3. Daha fazla olamaz. Bunu nasıl açacağım? Ha, bunu böyle açabiliyor muyum? Güzel. Hocam biri gelirse anasına küfür ederim. Ciddiyim, anasını. Anasına güzel bir küfür yer benden. Hele biri gizlenip gelirse onun daha da küfür, daha da güzel bir küfür yer benden o.
There it is.
Nerede? Heh.
A hauler.
Allah'ım burada bir fight çıkacak gibi geliyor ama haydi bismillah. Biliyordum aga ya, biliyordum. Sinematik varsa fight vardır ya. Lütfen. Ha yok, sadece tanıtım mı? Tamam, geçebiliyor muyum? Çok sağ olun. Lütfen hiç kimse kafama atlamazsa sevineceğim. Buraya nereden giriyoruz hocam? Şuradan. Bu arabayla, bu şey bir araba. Özel arabalardan. Şimdi bunu buraya getirdik. Burayı kaydediyoruz. Sonra yani hızlı olduğu için artık bizim bir arabamız. Şimdi kendi arabamıza atlayıp gideceğiz. Tabi inşallah ölmezsek. Herhangi bir yerden bir su ya da yemek gibi bir şey bulmamız lazım.
Go.
Hocam selamünaleyküm.
Oh! A wanderer comes.
Merhabalar.
I, Crow Dazzle, bid you welcome to the Circle of Light. To the Circle of... Wait. I see you're not here to race. I can see it in your eyes.
I'm looking for a fighter to join the Gastown race. They say you know them all.
A shiny crow such as I is easily flattered. I may help you after all.
Give me a name.
Only but one left. Tenderloin. She used to ramble large. Now she sucks the mask day and night. But Crow thinks a shot at the bigs could make a bad girl right.
Where is she?
Out back, up in that gas.
But tread careful. She still loves her a good murder.
Evet, şimdi göreve başladığımıza göre maalesef benim bu bölümü bitirmem lazım. Çünkü normalden çok uzun oldu ve bu bölümün amacı zaten görev odaklı değil, daha çok loot odaklıydı. Yani kamp açma, yan görev falan filan, bunlar da ara bölüm yani, sıkılmayın diye. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like yorum atmayı unutmayın. Hadi seviyorum sizi, hoşça kalın.